Merhaba arkadaşlar. Bugün yalnızken oynadığım Tek Bloğun e, ikinci bölümüne devam ediyoruz. Aslında ben e, bu te, yalnızken oynadığım Tek Bloğun aslında ikinci bölümünü çekecektim. E, çektim daha daha doğrusu. E, çektim ama video iki dakikalık olduğu için videoyu yayınlamadım. Video neden iki dakikalık oldu soracaksanız, arkadaşım yanlış yere oynadığım dünyaya girmeye çalıştı ve girdi. O yüzden videoyu duraklattım. Arkadaşımın o dünyasına girdim ve ve onunla oynadım. O yüzden de video dört dakikalık olduğu için yayınlamadım. İkinci bölümünde hiçbir şey ortaya hiçbir hiç kazmadım ortayı. Yalnız bir iki tane ağaç kırdım, o kadar. Ee, ve biraz etrafı böyle genişlettim. Sonrasında da dört dakika olduğu için arkadaşım oyuna girdi. Ben de videoyu duraklattım. Onu yayınlamadım o videoyu. İkinci videonu çekiyoruz. Böyle. Biraz odun kazayım. Biraz geliştikten sonra her zamanki konseptimiz böyle. Biraz gelişiyoruz. Videoyu başlatıyoruz. Evet böyle. Arkadaşlar ben biraz ortayı kazmak istedim nedense. Ya bir git. Vuracak bana. Ya bir git. Biraz ortayı kazıyorum. Ben de galiba lav olmalıydı. Bir dakika bakayım. Lav bende olmalıydı ya. Oo, elmas. Lav galiba yok. Lavı bulunca videoyu başlatsam taş farmı falan filan. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? İki hayvan bir yerde geldi la. Bu arada burası hayvan doldu. Burası hayvan doldu. Gerçekten. Arkadaşlar biraz kırdım. Lan. Ne vurdu lan bana? La onları öldürmeliydim. Onları öldürmeliydim. Mesela senin gibi. Mesela senin gibi. Öldürmeliyim bunları arkadaşlar. Lav gelmiyor ya. Daha. Beni galiba bu öldürdü. İyi git ya. Al. Oyunun sesini kısmayı unutmuştum. Ya bir git Allah aşkına ya.
Havada öldürdüm ha. Bu arada bu demir kazmayı neden yaptı, yaptın diyenler olacak. Birinci bölümden o. Birinci bölümü izleyenler anlar bu demir kazmayı nereden yaptım. Elmas geldi. Elmas için yaptım. Birinci bölümden böyle şeyler oluyor mesela. Ben şimdi lav farmı yapacağım. Lav farmı dediğim taş farmı. Arkadaşlar neden konuşsak? Konuşacak konu bulamıyorum lan. Ama benim odun odun yerim biraz küçük. Boyutu küçük. Boyutuna bakın arkadaşlar. Ben aslında bu tek bloğu yalnızken de oynuyorum. Video yani bu dünyada değil, başka dünyada oynuyorum öylesine. Ben orada oynadığım yerde ağaç yeri bu kadar küçük değil. Buradan baş, başlıyor, oradan gidiyor la. Benim ağaç farmım. Ama neyse, biraz buranı genişletelim. Arkadaşlar bu bölüm biraz sıkıcı geçecek gibi. Benim düşüncemle ben böyle düşünüyorum. Yalnızca oynadığım videolar biraz sıkıcı oluyor. Bana öyle geliyor. Bence de sıkıcı oluyor ya. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Yorumlara yazın bir. Ee, hayatta kalma sunucusuna, yani hayatta kalma dünyasına başlayayım mı? Hayatta kalma videosu çekeyim mi? Benim aslında bir daha e, yalnız yani hmm, kendi dünyamda hayatta kalma yerim var. Çok güzel hem de. Ne kadar oynadım orada. Hilesiz. Yani yaratıcıya hiç girmedim. Hile hiç atmadım. Envanteri rekoru da değil. Orada kendi başıma oynuyorum. Kendi başıma dediğim e, o dünyayı e, önceden şey Realm yapmıştık. E, lakin arkadaşlarım oynamadığı için, sıkıldığı için Realm'ı kapattık. Şimdi öylesine bir dünya gibi kaldım. Arkadaşlar bence bu bölüm ne yapalım ya? Bu bölüm kendim de bilmiyorum ne yapalım ya. Ne bileyim. Bence e, yalnız şey oynadığım yerler sıkıcı oluyor bence. Bana öyle geliyor. Bu arada hiç acıkmıyorum. Odun kasıyorum. Aslında etrafımı genişletsem iyi olur. Ben etrafı genişleteceğim. Genişlet, genişlet, genişlet.
Etrafı genişleteceğim la ben. Biraz ağaç ekeyim. Sonra etrafı genişleteyim. Başka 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 başka. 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 Arkadaşlar ben bir dakikalık sizden izin isteyeceğim. Bir dakikalık videoyu durduruyorum. Arkadaşlar benim kuzenim geldi. O yüzden videoyu durdurdum. Bu arada ben babaannemgildeyim. O yüzden de kuzenim geldi. Bir dakika. La. Bir dakika. Etrafı genişlediğim. Başlatacağım videoyu. Çok uzun oldu la. Arkadaşlar etrafı böyle yaptım. Genişlettim. Arkadaşlar ortadan toprak gelmediği için ben de yaratıcıdan götürdüm. Ortadan gelmediği için ben de götürdüm yaratıcıdan. Ve arkadaşlar ben de yaratıcıdan <laughs> toprak götürdüm. Arkadaşım burada at at böyle geldi başladı gülmeye. <laughs> Ben de güldüm bu arada. Beni güldürdü. Gülme gülme. Aa, hala gülüyor ya. <clears throat> Arkadaşlar benim ağaç yerim küçük olduğu için ben genişlettim. Arkadaşlar videoyu dayandırayım. Dayandırayım. Duraklatayım yani. Taş var mı falan. Anladınız siz. Arkadaşlar taş farmı yaptım. Biraz odun kastım. Evet böyle. Biraz taş taş kastım. Bu bölüm bence çok çok kısa bitti ya. Çok çabuk bitti bu bölüm. Yani çok çabuk bitti. Ben ortayı mı kırsam? Etrafı mı genişletsem? Bilmiyorum ne ya, ne yapayım. Bence etrafı genişleteyim yine. Etrafı genişleteceğim daha. Arkadaşlar. Bir dakika ne oldu la? Arkadaşlar böyle yürüyordum. Ağaç içimde çıktı la. Şoktayım la. Böyle yürüyordum basamak yapmayı. Çıktı. Ağaç içimde çıktı la. Bu arada buraya genişletiyorum.
Arkadaşlar birazcık odun kastım. Bu arada yukarıya böyle ağaç ekmiştim. Çıktı. Etrafı genişlettim. Tamamladım. Böyle. La. Yavaştan videonun sonuna geleceğiz. Çünkü on dakika tamamlandı. Evet. Videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar buradan da e, yalnız oynadığım tek bloğun ikinci bölümünün sonuna gelelim. Evet. O kadar çok el sallıyor ki kolu yoruldu. Nasıl? İlk defa o yazımı gördüm. Evet. Bay bay.